Hiç hayatınızda ama hiç hayatınızda küçükken oynadığımız deli gibi oyun. Evet, biliyorsunuz çünkü adı da Hello Kitty. Evet, bu oyunu deliler gibi oynayanlar var. Hatta özellikle kızlar var. Hatta küçükken kızlar onların elbiselerini takıyorlar. Elbiselerini üretiyorlardı. Ama artık o devir yok. Ama bugün sizlerle beraber Hello Kitty Exe seyredeceğiz ve bakalım videoda ne olmayacak sizlerle göreceğiz. Bu arada bana abone ve like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Hello Kitty açabilirim. Evet. Abi gerçekten ben korkmaya başladım bu Hello Kitty'den. Evet arkadaşlar, bu arada bunun eksi oyunu da var arkadaşlar. Eksi oyunu da oynayacağım. Ben YouTube'da açıldı. Tamam, şimdi Hello Kitty exe yazacağım. Evet arkadaşlar, bu arada bunu gece üçte seyrediyoruz abi. Aa, Hello Kitty'nin şeyi çıktı. Bakın, Hello Kitty'nin normal yazısını yazdım. Hello Kitty'nin sevimli hali çıktı. Bakın. Ne kadar da tatlı ya. Ama birazdan eksi yazacağım maalesef. Ama yine de tatlı ya. Ben onu seviyordum küçükken. Evet. Küçükken onu deli gibi oynardım ben. Hatta onu oynamakla kalmazdım. Giderdim onun resmini çıkarırdım. Yani duvarıma asardım. Abi şu an Hello Kitty'nin eksi hali çıktı. Evet. Bu arada oyunda var. Ha, oyunu burada. Adı da ne? Hello Kitty exe horror oyun. Evet. Şu an arkadaşlar Hello Kitty'yi açıyorum. İnşallah bir sorun çıkmaz. Evet. Açtım. Evet, çıktı şu an. Aa, bu Hello Kitty. Ee, ne yapmıyor bu? Dişlerini mi fırçalayacak? Bunun evi evi yani. Ve dışarı çıkıyor. Aynı oyun oyuna benziyor oyuna. Bu ne lan? Kurbağa ne yapmadı? Ağzından bir şey çıkardı. Arkadaşlar sanki bir ses vardı.
Arkadaşlar kediymiş yani, seyredeyim. Bir şey kaçırdım mı? E lan ne olmadı? Ne var sandviçte? Sandviç düştü. Ha? Hello Kitty'nin ağzı yok. Arkadaşlar Hello Kitty'nin ağzı yok. Bakın. Onu satayım, ağzı yok. Abi ağzı yok şu an. Bir dakika, ne olmadı ona? Lan ağzı yok. Onu satayım, bıçak. Hayır hayır. Bıçakla kendini öldürdü abi. Onu satayım. Arkadaşlar demiştim, bakın demiştim bu Hello Kitty exe. O Hello Kitty exe benzemiyor galiba. Hı? Arkadaşlar şimdi Hello Kitty'nin oyununu açacağım. Evet, oyununu seyredeceğiz yani. Şimdi açtım. Evet, şu an oyunu çıktı ortaya. Ee, ne olacak? Aa bakın oyunu böyle arkadaşlar. Ben oyunu oynadığımda böyle bir şey çıkacak. Bakın. Aynen böyle. Ee, ne olmadı? Hadi bas. Bassana oğlum. Hı, tamam. Evet arkadaşlar şu an. Aa bu Hello Kitty. Ama biraz Hello Kitty yani uzun boylu. Zaten bu X'de biliyorsunuz zaten. Son iki X'de de büyük yani. Hadi bakalım. Ne, ne yapacak bu? Bu da kim? Niye bağırdı o? Lan bu ne? Lan canavarlar. Arkadaşlar Sonic X'de de böyle canavarlar vardı biliyorsunuz. Orada ben Sonic X'in oyununu oynayacağım yakında arkadaşlar. Yakında Sonic X ile alakalı bir seri başlayacak. Evet. Hatta Sonic X'in yeni oyunu çıkmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Onu oynamamıştım valla ama sizlerle beraber bunu deneyimleyeceğim yani oynayacağım. Evet.
Ah. Ee, kaçıyor bu. Evet. Ses mi var? Arkadaşlar sanki bir ses vardı. Bir dakika. Kim bu? Bir dakika, bir ses var. Bir dakika. Kim bu? Köpeğim de orada oturuyor. Evet arkadaşlar. Canım benim. Değil misin? Ha? Ne yapıyorsun? Kedimmiş ya. Kedim. Korkmaya başladım. Neyse. Hello Kitty yok zaten arkadaşlar. Bu zaten arkadaşlar buraya şey yapmaz ki. Neyse abi, bu kadarlık oyun, bu kadarlık video yeter. Evet arkadaşlar. Şimdi başka bir tane seyretmeye çalışacağım. Bu, bu da var. Bu da var abi. Ha ha. Ha? Abi biz zaten bunu seyrettik ya. Bir dakika bir dakika. Abi hatırlıyor musunuz? Hani sizlerle beraber yaşlı ninenin oyunu oynamıştık yani. O videom hala yayında, o yaşlı nine. Bunun Hello Kitty hali var. Abi onu satayım. Arkadaşlar yakında bu oyunu da oynayacağım, söz. Yakında bu oyunu oynayacağım. O kuş oyunu videosu da yakında burada. Evet, hatta o kuş oyunuyla alakalı özel bir şeylerim var. Bir dakika. Abi bu yakında bu oyunu oynayacağım arkadaşlar, söz veriyorum.
E hani Hello Kitty'nin oyunu. Bu da varmış. Dur bir dakika. Arkadaş Hello Kitty'nin short film hali var. Dur bir dakika. E kimin oyuncağı? Hello Kitty'nin oyuncağı bu. Oğlum siz manyak mısınız lan? Bu Hello Kitty'nin oyuncağı. Bırakın lan onu. Arkadaşlar bu Hello Kitty'nin oyuncağı onlara zarar verecek. Arkadaşlar korkmaya başladım ben. Dur dur. İnşallah bir şey yapmaz onlara. Oğlum anneleri babaları yanında değil mi? İnşallah oyuncağa bir şey olmaz. Hadi bakalım. Ama korkmaya başladım. Çocuk şu an kalktı. E ne yapacak bu? Şu an susamış. Hello Kitty karşıdan çıkacak bence. Bardağını düşürecek. E bir şey olmadı. Lan salak, ışığı niye kapatıyorsun? Oğlum satayım. Satayım. Hello Kitty'nin oyuncağı hareket etmiş. Ha? Lan salak, ışığı niye kapatıyorsun? Salak ya bu kız. Işığı kapatma sana ya. Şu an kedim miyavlıyor arkadaşlar. Arkadaşlar şu an sonu kötü bitti. Bilmiyorum. Ama arkadaşlar ben yani size izletmek istemedim. Biraz korku sahneleri vardı. O yüzden arkadaşlar yani bu kadardı. Neyse arkadaşlar şimdi görüşürüz, bay bay. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyleydi yani. Şimdi görüşürüz, bay bay. Hoşçakalın Serdar. Size bir şey unutmayın. Bay bay. Neyse arkadaşlar. Ben biraz yatacağım. Zaten bu korku sahneleri yüzünden biraz korktum. İnşallah rüyamda onu şey yapmam Hello Kitty'yi. Biliyorsunuz işte. Mesela yapacağım. Ay.
Ay, kalbim atıyor ya. Korkuyorum. Ay. Ay. Hayır, Hello Kitty. Ben seni istemiyorum başımdan. Hı, seni istemiyorum başımdan. Seni istemiyorum. Kaybol buradan, kaybol. Hayır. Hello Kitty burada. Hello Kitty, Hello Kitty git. Hello Kitty. Git başımdan. Seni istemiyorum buradan, git. Arkadaşlar şu an Hello Kitty burada. Abi. Lan. Hello Kitty nerede? Abi Kitty tavanda. Abi tavanda. Arkadaşlar tavanda. Abi tavanda şimdi size gösteriyorum bakın. Şu an tavanda bakın arkadaşlar. Şu an tavanda. Abi şu an tavanda. Oh. Oh. Arkadaşlar yardım edin. Hello Kitty beni kaçırıyor. Abi yardım edin. Yardım edin. Bırak beni Hello Kitty. <laughs>